Bakın basit gibi geliyor da. Şimdi şurada
Bir ölü gibiyiz. Yani ölü yıkayıcısının ölün, önündeki ölü ne, neyse bize selefimizin elinde o kardeşler. Böyle olmadığımız müddetçe iflah, iflah olmayız.
bak diyor ki burada bunlar şey kendine selefi diyenler. Diyor ki bak ilkinde elli hadis şu kaleme beyaz dese, selef de siyah dese bize göre bu kalem siyahtır. Selef, selef dedikleri kim? Eski ulema. Eski dediklerine daha yakın zamanda ölen Abdullah bin Baz selef sayılıyor. Useymin selef sayılıyor. Daha bir iki üç sene önce, kaç sene oldu bilmiyorum öyle. Çok az oldu yani. Beş sene. Şimdi yani araya bakın araya giren kişilere teslim oluyorlar. Kur'an-ı Kerim'e görüyor musunuz? Burada ne diyor?
Doğru mu? Nereye çeviriyorsa oraya çeviriyor. Var mı ölünün seçme şansı? Bizim de selefimizin önünde bir ölü gibiyiz. Seçme şansımız yok.
Bak selefimizin önünde ölü, ölü gibiyiz. Selefimizin önünde ölü gibiyiz. Seçme şansımız yok diyor. Evet.
Onun gibi inanıp onun gibi amel etmek zorundayız. Başka bir alternatifimiz yok. Unutmayın kardeşler, Allah'a yemin olsun ki bu cihattan daha büyük bir meseledir. Bugün Bin Baz'ın, Fevzan'ın, Elbani'nin bilmem icmasını bilmediği şeyi bugün Ankara'da, Kayseri'de, Malatya'daki adam bilecek, öyle mi? Ben de bakacağım ya acaba doğrudan mı? Biz, çünkü biz delil olduğu zaman döneriz diyenlerden değiliz onlar gibi.
Bak delil olduğu zaman delille uyarız diyenlerden değiliz diyor. Delil ne? Evet. Bak ne dedi? Bunlar bunlar hadise uyduğu kabul edilen bir gruptur. elli tane hadis şu kalem beyaz dese hadis bu. Selef siyah dese ben ona uyarım. Niye? Çünkü Allah'a güven kaybolmuş. O aradakilere uymaları lazım ki kurtulsunlar.